Siz kıymetli konuklarımız ve şu anda bizi ekran başında izleyen Dream Türk izleyicileri, hıza yetişmek ve tabaklardaki sunuma hayal gücünü yansıtmak gibi yeteneklere sahip olan ve bu alanda başarılı çalışmalarını sürdürmekte olan Sayın Emrah Ray şu an burada ve alkışlarla Türkiye'nin en başarılı yükselen Executive Chef'i ödülünü almak için sahneye geliyor. Ödülünüzü alabilirsiniz oradan. Hoş geldiniz şefim.
Hoş geldiniz. Tebrik ederiz.
Tebrik ederiz.
Ee, hoş bulduk. Hayırlı akşamlar herkese. Bu arada ben gastronomi şehri Şanlıurfa'dan geliyorum. Ee, aranızda da bulunmaktan büyük keyif alıyorum. Yani keyif duyduğumu söyleyebilirim. Ee, burada gerçekten bu ödüle layık görüldüğüm için, gastronomik alanında buna layık görüldüğüm için son derece mutlu olduğumu söyleyebilirim. Size de bu arada çok teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de burada Dedeman Oteller Zinciri'ne etmek istiyorum. Ee, hakikaten çok ciddi emekleri var üzerinde. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Başarınız daim olsun. Bir fotoğraf alalım. Bir fotoğraf alalım.